Basına ve kamuoyuna. Bilindiği üzere bir dizi değişikliği içeren yeni vergi paketi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Daha birçok değişikliği içeren yeni vergi paketlerinin de zaman içerisinde gündeme getirileceği belirtiliyor. Bu değişikliklerle her fırsatta verginin tabana yayılması, vergilemede adalet ve eşitlik, kayıt dışılıkla mücadele ve benzeri gibi hedefler söyleniyor. Her vergi yasası değişikliğinde aynı kavramları duyuyoruz. Oysa yıllar boyunca ortaya çıkan tablo bu işin öyle olmadığını, Türk vergi sisteminin yoksuldan alıp zengine verdiğini gösteriyor. Yeni vergi paketi de bizzat bakan tarafından açıklanan sonraki pakette düşünülen düzenlemeler mevcut tabloda herhangi bir değişiklik yapmayacak, tersine bu durumu daha da katmerleştirecek düzenlemeler içermektedir. 2023 yılı vergi gelirlerinin dağılımını incelediğimizde verginin hangi kesimlerden ve ne üzerinden toplandığını net olarak görebiliyoruz. 2023 yılı merkezi yönetim bütçe istatistiklerine göre merkezi yönetim gelirlerinin %86'sı yani 4,5 trilyon TL vergi gelirlerinden oluşuyor. 4,5 trilyon TL'lik vergi gelirlerinin %33'ü gelir ve kazanç üzerinden alınan vergiler oluşturuyor. Toplamı 1,48 trilyon TL. Bu daha çok vergi mükelleflerin ödediği gelir ve kurumlar vergisi. Bu grupta devasa holdingler, bankalar, maden şirketleri, gayrimenkul yatırım ortaklıkları, otomotiv endüstrisi gibi deve dişi şirketler olduğunu belirtelim. Veraset ve intikal vergisi, motorlu taşıtlar vergisi, ek motorlu taşıtlar vergisi ve değerli konut vergisi adı altında servet üzerinden alınan vergiler toplam vergi gelirlerinin sadece %1,65'ini oluşturuyor. 74,5 milyar TL. Serveti sürekli artmasına rağmen vergi beyannamelerinde boyuna zarar eden, devasa cirolara rağmen çok az vergi ödeyen bu kesim zenginliği ve serveti üzerinden de vergi ödemiyor. Elbette bu vergi geliri içerisinde otomobil sahibi milyonlarca orta ve düşük gelirli kesim de bulunmaktadır. Büyük oranda KDV ve ÖTV gibi harcama üzerinden alınan vergilerin toplam vergiler içerisindeki payı ise %36,18, 1,66 trilyon TL. Yani en büyük vergi gelirini harcama üzerinden alınan vergiler oluşturuyor. Bu durum önceki yıllarda da hemen hemen aynı. Gelir, kazanç ve servet üzerinden alınan 1 trilyon 554 milyar TL'lik dolaysız vergilerin toplam vergi gelirleri içerisindeki payı %34,54 seviyesinde. 2022 yılında bu oran %37,84'tü. Yani kazanç ve servet üzerinden alınan vergiler 2023 yılında geriledi.
2023 dönemi içerisinde dolaylı vergilerin toplam vergiler içindeki payı ise %65,24. 2022 yılında bu oran %61,84. Yani dolaylı vergiler arttı. Dolaylı dolaysız vergi oranları gelişmiş ülkelerde tam tersi izliyor. Bizde 35'e 65 olan oran birçok Avrupa ülkesinde tam tersi 65'e 34 olarak ilerliyor. Bu tablo vergi adaletsizliğinin tablosudur. Bu tablo kayıt dışılığın tablosudur. Bu tablo verginin tabana değil, orta ve yoksul kesimlerin tabanına yayıldığının tablosudur. Çünkü vergide adalet, gelir ve kazanç ve servet üzerinden alınan vergi gelirlerinin diğer vergi gelirlerine olan oranı ile ölçülür. Bu tablo Türkiye'de vergi adaleti olmadığının en büyük temel göstergesidir. Yine bu tabloya göre ülkeyi ayakta tutan üretim değil, tüketimdir. Çünkü devletin vergi gelirini sağlayan harcama, tüketim üzerinden alınan vergilerdir. Yeni vergi taslağı ne getirecek? Maliye Bakanlığı tarafından hazırlanan yeni vergi paketi ve düşünülen diğer düzenlemeler bu durumu değiştirebilir mi? Elbette hayır. Çünkü yapılan ve düşünülen düzenlemeler yukarıdaki tabloyu esaslı olarak değiştirecek düzenlemeler değil. Yeni vergi düzenlemelerini içeren kanun 27 Temmuz'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. Yapılan düzenlemeler ile neler değişti? Günlük hasılat tespiti geliyor. İşletmeler belirli aralıklarla yılda 12'den az olmamak üzere günlük olarak denetime tabi tutulacak ve bu denetim üzerinden günlük hasılat, onun üzerinden aylık ve yıllık hasılat tespiti yapılmaya çalışılacak. Beyan edilenle tespit arasında %20'nin üzerinde bir farklılık varsa vergi mükellefi izaha davet edilecek. Burada esas kapsamda olanlar aslında küçük ve orta ölçekli işletmeler. Çünkü zaten büyük işletmelerde bu tarz sorunlar görülmüyor. Buna da ihtiyaç duyulmuyor dolayısıyla. E-ticaret platformlarının e-ticaret işletmelerine yapacakları ödemeler kaynakta kesinti kapsamına alındı ve gerçek kişilere yapılan her türlü ödemeler üzerinden de vergi kesintisi yapılabilmesi için Cumhurbaşkanlığına yetki verildi. Böylece küçük işletmelere bedava finansman sağlayan kaynakta vergi kesintisi uygulaması daha da genişletildi. Asgari kurumlar vergisi uygulaması için çok uluslu şirketlerin ve yerli şirketlerin zarar etseler dahi asgari bir kurumlar vergisi ödemeleri sağlandı. Burada ballandıra ballandıra çok uluslu şirketlerden bir vergi geliri alınması planlanıyor. Ancak toplam paketteki vergi geliri tahmini 40 milyar TL sadece. Yani servet üzerinden alınan vergilerin 40 katı falan civarında.
Tüm usulsüzlük ceza miktarları yüksek oranda arttırıldı. Örneğin bir ekmek fişini almamanın cezası 10.000 TL'ye çıktı. Almayana da alana da 10.000 TL ayrı ayrı toplamda 20.000 TL'lik ceza düzenlenecek. Ve toplum ihbarcılığa sevk ediliyor. Yeni taslakta bu da var. Fişi almayan kişi 5 gün içerisinde fiş verilmediğini ihbar ederse bu kişiye ceza düzenlenmeyecek ama fişi düzenlemeyen işletmeye 30.000 TL usulsüzlük cezası düzenlenecek. Ticari olmayan faaliyetlerde kullanılan deniz taşıma araçlarına yat limanlarında verilen kiralama, bakım gibi hizmetlerde KDV istisnası kaldırıldı. Devreden KDV dediğimiz uygulamaya sınırlamalar getirildi. Yabancı devlet kurum ve kuruluşları tarafından deprem nedeniyle yapılacak yardımlara KDV istisnası sağlandı. Serbest bölgelerde faaliyet gösteren işletmeleri yurt içinde yaptıkları satışlardan elde edilen kazançlara tanınan gelir ve kurumlar vergisi istisnası kaldırıldı. Ve bu paket içerisinde de en düşük emekli maaşı 12.500 TL'ye çıkarıldı. Bu paketle birlikte Maliye Bakanlığı'nın 707 milyar TL beklediği toplam vergi geliri sadece 157 milyar TL. Dolayısıyla 707'yi tamamlayana kadar vergi paketleri devam edecek. Dolayısıyla şu anda sadece 4'te 1, 5'te 1'ini görüyoruz paketin. Teknik bir konu olduğu için tüm detaylara girmemekle birlikte genel hatlarıyla yeni vergi paketi asgari kurumlar vergisi, hasılat takibi, kaynakta kesinti ve cezalar üzerine kurulmuş durumda. Türkiye'de kurumlar vergisi oranımız %25, finans ve bankalarda ise %30. Buna rağmen istisnalar ve indirimler nedeniyle ortalama tahsil edilen kurumlar vergisi oranımız %15'ler civarında. Yani bütün şirketlerin toplam kurumlar vergisi aslında oran olarak %15'lerde. Kaldı ki bu %25 oranımız bile Türkiye için çok az. Çünkü birçok Avrupa ülkesinde kurumlar vergisi oranı %40'ın üzerinde 50'lere kadar varıyor. Devasa holdinglerin ise ortalama kurumlar vergisi %5'i bile bulmuyor. Burada Tüpraş'tan, OYAK'tan ve benzeri bahsedebiliriz. Toplam ödedikleri vergi hasılatlarının %5'ini bile bulmamakta. Bu açıdan ülkemiz şirketler için tam bir vergi cennetidir. Kaynakta kesinti ise kesintiyi yapan büyük, büyük şirketlere 50 günlere varan faizsiz finansman sağlayan bir uygulamadır. Şirketler yapacakları ödemelerden vergiyi devlet adına kaynağında keser ve günü geldiğinde devlete öder. İşte bu bedava finansman uygulaması daha fazla genişletilmektedir şu anda. Ve kaynakta kesinti daha çok küçük esnaf veya esnaf olmayan küçük girişimciler için uygulanır. Ödemeyi aldığı anda parası, vergisi kesilir. Bu para işletmede kalır. İşletme 55 güne varan vade ile devlete öder.
Hasılat tespiti ile de yapılan açıklamaları düşündüğümüzde esas olarak küçük esnafın ve serbest mesleklerin hedef haline getirildiğini biliyoruz. Cezaların yükseltilmesi ve artan tutarlı bir tarifeye geçilmesi aynı trafik cezalarıyla yapıldığı gibi bütçe açığının cezalarla kapatılmaya çalışıldığını net olarak göstermektedir. Yapılan bu düzenlemeler ülkemizdeki vergi adaletini sağlayabilecek düzenlemeler değildir. Bir nebze de olsa vergi adaletine ilişkin taslakta yer alan esas düzenlemeler bu süreç içerisinde taslaktan kaybedildi. Örneğin geçmişte nereden buldun olarak gündeme getirilen, şimdi ise özel gider bildirimi uygulaması ortadan kayboldu. Bu düzenleme ile beyan ettiği gelirleriyle yaptığı harcamaları arasında uyumsuzluk olan kesimlerden özel gider bildirimi istenmesi planlanıyordu. Taslakta vardı, Plan ve Bütçe Komisyonu'na gelmeden önce taslaktan kaldırıldı. Vergi toplanmasının en önemli ayağı ise denetimdir. Ülkemizde af yasalarının, yapılandırmaların, matrah artırımlarının bu kadar çok olmasının sebebi siyasi saikler olduğu kadar vergi denetiminin kapasitesidir. Vergi incelemelerini yapmakla sorumlu olan kurumun, yani Vergi Denetim Kurulu'nun tüm kapasitesi toplam vergi mükelleflerinin sadece %3'ünü inceleyebilecek bir kapasitedir. Sadece %3. Ki bu %3 tam kapasite tüm işler için geçerli. Oysa vergi denetim elemanlarının yaklaşık yarısı KDV iadesi, gayrimenkul gibi alanlarda çalışır. Dolayısıyla bu kapasite %1,5'u bulmuyor. Dolayısıyla denetimi olmayan bir vergi sistemimiz bulunmaktadır. Mevcut sistem vergi adaletinden oldukça uzaktır. Çok kazananın az, az kazananın çok vergi ödediği bir sistemdir. Yapılan ve planlanan düzenlemeler bu durumu değiştirmekten oldukça uzaktır. Ülkemizdeki vergi sistemi yoksulu daha yoksul, zengini daha zengin yapma üzerine kuruludur. Ücretliler ücretlerini aldıkları anda vergilerini öderler. Ücretlerden kesilen bu vergiler yaklaşık bir ay sonra devlete ödenir. KDV tüketicilerden anında kesilir. KDV'yi tahsil eden işletme bu vergiyi 55 güne varan vade sonunda devlete öder. Bu vergileme yöntemi vergiyi tahsil eden kesime ucuz ve kolay bir finansman sağlar. Yine sürekli getirilen aflar, yapılandırmalar bu vergilerin esas olarak yerine ulaşamamasına hizmet etmektedir. Sonuç olarak vergiyi çoğunlukla yoksul öder. Esas olarak vergi ödemesi gereken kazanç, gelir ve servet sahipleri ise aflar, denetimsizlik ve yasal boşluklardan dolayı çok az vergi öderler. Bu vergi adaletsizliği gelir adaletsizliği de yaratmaktadır. Bunu TÜİK'in her yıl yayınladığı gelir dağılımı istatistiklerinde de görmekteyiz. Bu istatistiklere ve evet TÜİK'e göre de yoksul daha da yoksullaşıyor, zengin daha da zenginleşiyor.
2023 verilerine göre Türkiye nüfusunun en yüksek gelirli %20'lik kesimi toplam gelirin %49.8'ini alıyor. Yani bebekler de dahil en zengin 17 milyon kişi toplam hasılatın yarısına sahiptir. Geri kalan %80'lik nüfus ise gelirin kalan yarısını paylaşıyor. En düşük gelirli %20'lik kesim toplam gelirin sadece %5.9'unu alıyor. Bu oranlarla Türkiye Avrupa ülkeleri arasında en kötü durumda. Kişisel gelir dağılımını ölçmek için yaygın olarak kullanılan bir dağılım ölçüsü olan Gini katsayısına göre Türkiye birçok Afrika ülkesinden bile oldukça kötü durumda. Gini katsayısı kıyaslaması ile Almanya olmasa da Cibuti, Malezya, Tanzanya, Kenya ve Çad gibi ülkeler bizi kıskanıyor. 2010 yılı verilerine göre Türkiye nüfusunun en yüksek gelirli %20'lik kesimi toplam gelirin %44.3'ünü alıyordu. 2010'da 44 olan oran 2023'te %50'ye ulaştı. En düşük gelirli %20'lik kesim de toplam gelirin 6.2'sini alıyordu. Şu an 5.9'a gerilemiş durumda. Son 3 yıllık verileri baz aldığımızda yoksulların daha da yoksullaştığını, orta sınıfın yoksullaştığını ve zenginlerin ise daha da zenginleştiğini, aradaki makasın iyice açıldığını söyleyebiliriz. Aynı verileri son 3 yıllık vergi gelirleriyle kıyasladığımız zaman dolaylı vergilerin artması zenginliğin artmasıyla paralel olarak gidiyor. Ne yapılmalı? Bu sorunun çözümü vergi adaletini sağlayacak, çok kazananın çok, az kazananın az vergi ödeyeceği yeni bir vergi sistemidir. Bunun için vergi ödeme bilinci için adil dağılım ve bölüşüm uygulanmalı, tasarruf adı altında sadece belirli kesimlerden beklenen tasarruf anlayışından vazgeçilmeli, kaynak israfına son verilmelidir. Gelir vergisi tarifesinde yer alan tutarlar arttırılmalı, ücretlilerin vergileri azaltılmalıdır. Aşırı yüksek kazanç vergisi getirilmelidir. Servet üzerinden alınan vergiler arttırılmalı ve gerçek anlamda lüks tüketim vergisi getirilmelidir. KDV, ÖTV gibi geniş tüketici kesimlerini doğrudan ilgilendiren dolaylı vergilerin oranı azaltılmalı, sodadan bile ÖTV alan anlayıştan vazgeçilmelidir. Gelir ve kazanç üzerinden alınan vergiler için etkin bir vergi denetimi getirilmelidir. Sadece devasa şirketlere uygulanan teşvik, muafiyet ve indirimlerden vazgeçilmelidir.